Değerli basın emekçileri, basın açıklamamıza destek veren değerli katılımcı dostlarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Okul ve kırtasiye masrafları velilerin sırtına yıkılmamalıdır. 2025-2026 eğitim öğretim yılına girerken, öğrenciler ve veliler artan okul ve kırtasiye masrafları ile karşı karşıyadır. Son yıllarda derinleşen ekonomik kriz, yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı eğitim giderlerini de katlamıştır. Kayıt ücretleri, zorunlu bağış uygulamaları, okul kıyafetleri, servis ücretleri ve kırtasiye ürünlerine gelen zamlar, dar ve orta gelirli ailelerin bütçesinde büyük yükler getirmektedir. Veliler bir öğrencinin okul ihtiyaçlarını karşılamak için kırtasiyeden okul kıyafetine, spor ayakkabısından beslenme masraflarına kadar geniş bir alanda harcama yapmak zorundadır. Eğitim masraflarının her yıl resmi enflasyon oranlarının çok üzerinde artıyor olması dikkat çekicidir. 2025-2026 eğitim öğretim yılında okul çantası kaç liraya dolacak? 2025-2026 eğitim öğretim yılında velilerin en büyük kaygılarından biri çocuklarının okul çantalarını kaç TL'ye doldurabilecekleri sorusudur.